Selam hamsterlar, NFT'leri hatırlıyor musunuz? O parlak, benzersiz dijital eserlerden bahsediyorum. Ya da başka bir deyişle blockchain'de var olan ve kopyalanamayan benzersiz
Peter, what are you doing?
I screenshot a couple NFTs.
ve değiştirilemez tokenler. 2020-21 yıllarında NFT'ler Web3 endüstrisinde büyük popülarite kazandı ve birçok yeni topluluğu, özellikle sanatçıları, müzisyenleri ve içerik üreticilerini endüstriye çekti. Dijital görüntüler, dosyalar, videolar ve benzer şekillerde olan birçok NFT anında popüler oldu ve binlerce, hatta bazen milyonlarca dolara dakikalar içinde satıldı. Ancak tıpkı hamster tekerleklerimizde olduğu gibi her hareket sorunsuz gitmez. Bu haftaki akademi bölümünde tarihin en destansı NFT kayıplarından bazılarını ele alıyoruz. Detaylara bakalım ve hangi 6 şanslı NFT alıcısının en büyük darbeleri aldığını görelim. Yukarıdan başlayalım ve biriciğimiz Gary Vee ya da diğer adıyla Gary Vaynerchuk gelsin, iflah olmaz bir işkolik, girişimci, yazar ve internet sansasyonu olarak bilinir. Ancak NFT'ler söz konusu olduğunda bu uyanık girişimci bile Larva Labs CryptoPunks koleksiyonunu satın alırken bir tökezleme yaşadı. Bu koleksiyon 10.000 adet 24'e 24 piksellik avatar NFT içeriyordu. Seri ilk NFT avatar projelerinden biri olduğu için biraz ilgi gördü ve şimdi varlık sınıfının kutsal kasesi olarak kabul ediliyor. Gary Vee'nin satın aldığı parça aynı yıl içinde birkaç kez el değiştiren 24 Ape Punk'tan biriydi. Mart ayında 1 milyon 18 bin dolara ve Şubat ayında 731 bin dolara satılmıştı. Fakat 30 Temmuz 2021'de Gary, CryptoPunks 21.40'ı inanılmaz bir fiyata 1 milyon 600 Ethereum karşılığında 3 milyon 764 bin 576 dolara kapattı. Bu bir CryptoPunk için şimdiye kadar ödenmiş dördüncü en yüksek fiyattı. Ve ilginç bir şekilde bu satın alımdan sadece birkaç saat sonra bir CryptoPunk için ödenen en yüksek üçüncü fiyat 5 milyon 400 bin dolar 52-17 numara için ödendi. Ancak 21.40'a dönüp baktığımızda Gary Vee'nin yaşadığı kaybın tamı tamına 2 milyon dolar olduğu söyleniyordu. Oysa aynı CryptoPunk'un değerinin 1.7 milyon dolar olduğu tahmin ediliyordu. Kayıplarına rağmen Gary hala NFT'lerin toplumda uzun vadeli bir rol oynayacağına dair umudunu koruyor. Tıpkı bir sonraki mamanın peşinde koşan bir hamster gibi. Gary Vee başından beri NFT'lere kendini tamamen adamıştı ve onları dijital koleksiyonların geleceği olarak adlandırmıştı. Ancak o bile bu çöküşün geldiğini gördü. Alıcıların NFT'leri ikincil piyasalarda hızlı kazançlar için elden çıkardığı öngörülebilir bir çöküş. Unutmayın, Bay V 2021'in Kasım ayında 59 CryptoPunk da dahil olmak üzere 1000 NFT'ye sahipti. Çalkantıya rağmen Gary'nin hala hamster tekerleğinin döneceğine ve NFT pazarının yeniden toparlanacağına olan güveni tam. Umarız onun iyiliği için de öyle olur.
Listede sırada Logan Paul var. Logan Paul, Azuki'nin Bumblebee NFT'sini 667 bin dolara satın aldı. Bu 10 bin el çizimi avatardan biriydi. O dönemde bu NFT'ler diğer dijital sanat eserlerinden çok farklı bir tarza sahip olmalarıyla popülerlik kazandı. Ancak NFT'lerin ayı piyasasındaki diğer projeler gibi Azuki NFT'leri de büyük bir darbe aldı. 2022'nin sonunda YouTube fenomeni Snapchat'te paylaştığı bir gönderiyle bir zamanlar değer verdiği Bumblebee'nin ederinin sadece 10 dolara düştüğünü açıkladı. Ayrıca bir tweette yaptığı alımın artık aslında hiçbir şey olmadığını paylaştı. Bu şaşırtıcı bir şekilde %99,9995'lik bir düşüş. Aman aman. Bu bir yığın çekirdek alıp hepsinin kabuk çıktığını fark etmeye benziyor. Ancak sayılara bakıldığında NFT'nin kelimenin tam anlamıyla 10 dolar değerinde olmadığı görülüyor. Bunun yerine koleksiyonun taban fiyatı gönderi zamanı itibarıyla yaklaşık 0,288 Ethereum yani 328 dolar civarındaydı. Bu da demek oluyor ki bu NFT 6,8 Ethereum veya 9000 dolara yakındı ki bize göre bu 10 dolardan birazcık daha iyi olabilir. Hayal kırıklığı yaratan Logan Paul'a katılan üçüncü isim ise Marshmello. DJ Marshmello, Selena Gomez, Bastille ve Khalid gibi sanatçılarla yaptığı işbirlikleriyle tanınır. 2021 yılında Augmented Labs'in Kaiju King 1680 numaralı NFT'sini 1.4 milyon Avustralya doları yani yaklaşık 936 bin Amerikan doları karşılığında satın alarak NFT trenine atlamış. Ancak bir yıl ileri saralım ve bir zamanlar çok değerli olan bu NFT OpenSea'de sadece 2000 doların biraz üzerinde bir fiyata satışa çıkarılmış. Bu yüz binlerce dolarlık fark demek. Ancak şimdilerde biraz toparlanıyor gibi. Marshmello hayranları, Dice'in X üzerindeki son avatarı olan CryptoPunk 8274'ü BIIC, VeeFriends, CrypToadz ve Wicked Craniums gibi koleksiyonlardan parçalar içeren 46 NFT'ye sahip cüzdana kadar takip etti. Yani birkaç yıl önceki büyük kaybın ardından Marshmello NFT alanına eskisinden daha iyi ve güçlü bir şekilde geri döndü gibi görünüyor. 2021 yılında ünlülerin değiştirilebilir olmayan token satın alımlarına kapılan bir başka ünlü mü? Grammy adayı Justin Bieber. Ve evet, 2022'de partiye biraz geç katılmış olabilirdi. Ancak Yuga Labs'ın Bored Ape Yacht Club koleksiyonundan bir parça satın alarak NFT dünyasının favorisi olan bu koleksiyona girişini etkileyici bir şekilde yaptı.
Ape sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda üyelerine özel avantajlar sunan The Bathroom adında işbirlikçi bir grafiti panosu da içeren özel bir kulübe üyelik görevi görüyor. O dönemde iddiaya göre 3001 numara için 500 Ethereum yani 1 milyon 300 bin dolar harcamış. Ne yazık ki 3001 şu anda sadece 56.560 dolar değerinde. Bu ise %95,65'lik bir kayıp. En pahalı hamster topuna servet harcayıp uçurumdan yuvarlanması gibi bir şey. Arkham Intelligence o zamandan beri rakamları güncellemek için X'i kullanıyor. Ancak maalesef kayıplar hala kayıp. Gönderi Bieber'ın 2022 yılında 2 milyon doların üzerinde NFT satın aldığını vurguluyor. Bunlar 24 Nisan 2024 itibarıyla artık ancak 100 bin doların biraz üzerinde bir değer taşıyor. Platformdaki cüzdanında ise Ethereum ve EIP bazında sadece 500 bin doların biraz altında bir değere sahip olduğu söyleniyor. Ancak bu koleksiyonda darbe alan tek kişi Justin Bieber'ın Bored Ape'i değildi. Birkaç diğer ünlü de bundan etkilendi. Bunlardan biri Bay Stephen Curry. Basketbol yıldızı Stephen Curry 28 Ağustos 2021'de Bored Ape 7990'ı o dönemde yaklaşık 180 bin dolardan satın aldı. Bu yüksek fiyat eserin benzersiz özellikleri ile haklı gösterildi. Bunlar arasında yalnızca %1'inde olan tweet'i, yalnızca %3'te olan zombi gözleri ve sadece 5 maymunda olan mavi kürkü vardı. Bu satın alımının ardından birçok kişi ona bağışta bulundu. Toplamda 58 NFT aldı ki bunlar arasında Bored Ape'in bir versiyonu, bir kaya ve makas da yer almaktaydı. Ve neyse ki bu bağışlar işe yaradı. Ancak piyasa düşüşünü takiben NFT için en yüksek teklif yalnızca 30,5 Ethereum veya OpenSea'ye göre yaklaşık 58 bin dolardı. %90'lık bir kayıp kadar acı verici değil ancak %68 de azımsanacak bir şey değil. Ve en büyük kaybedenlerimizin kapanışını başka bir atlet yapıyor. Bu kez Brezilyalı futbolcu Neymar Junior geliyor. Neymar Ocak 2022'de Bored Ape Yacht Club 5269'u 569 1591 dolara satın aldı. Ne yazık ki diğerleri gibi maymunun birkaç ay sonra sadece 121.992 dolar değerinde olduğu bildirildi. Takip edebildiyseniz bu 447.539 dolarlık bir kayıp demek. Ancak ne yazık ki 5269 yalnız değildi. Çünkü diğer raporlar bu futbolcunun bu koleksiyondan 2 NFT'ye toplam 1 milyon dolar harcadığını ve bu değerin daha sonra 700 bin dolar azaldığını gösteriyor. Ne yazık ki
I'm shocked.
Sorunlar teker teker gelmemiş. Ve böylece NFT kayıp analizimizi tamamlıyoruz hamsterler. NFT dünyası da tıpkı bizim tünellerinde yönümüzü bulmamız gereken dolambaçlı yollarımız gibi patikalardan oluşuyor. Bazı yollar parlayan hazinelere çıkıyor, diğerleri ise işte sizi bir yığın talaşın üzerine düşürebilir. Unutmayın, ister NFT'lere yatırım yapıyor olun, ister kripto dünyasında dolaşıyor olun, her zaman bir engele çarpma riski vardır. Ama hey, bu da maceranın bir parçası. Bu yüzden gözlerinizi keskin, pençelerinizi hazır tutun ve yavaşlayıp dik bir düşüşten kaçınmanız gerekebileceğini bilin. Bugünkü dersimize katıldığınız için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Hoşça kalın.